Herkese selam. Bugün yeni bir ev turumuz var ve gerçekten de kendi evimden bayağı bir uzakta bir yere gidiyoruz. Hadi buyurun gelin bakalım. Ve geldik. Tekrardan merhabalar. Evet, gördüğünüz gibi evimizden çok uzak bir yere geldik bugün. Ee, mimari projesini de ve iç mimarisini de yapmış oldum. Hatta peyzajını da yapmış olduğum projedeyiz. Canım komşum, komşularım Fehmi abi ve e, Tuğçe'nin evine geldik bugün. Onların evini gezeceğiz. Bu ev tam hani gene kişiye özel bir ev tasarımı oldu. En baştan başladığımız için, mimarisini de yaptığımız için nasıl bir e, kullanım istiyorlar onların hepsini tek tek konuştuk. Ona göre bir ev tasarlamış olduk. Evimiz e, iki villada triplex'ten oluşuyor. E, bir kısmında kiracılar oturuyor, diğer kısmında kendileri var. Ve evi bence gezmeye başlayalım. Hava çok sıcak. Hadi gelin gezelim. Evimizin şu an salon kısmındayız. Evi tasarlarken biz önce tabii ki de müşterimizle konuşuyoruz. Artık burada müşterimizle, abimiz ablamızla beraber konuştuk. Nasıl bir evde yaşamak istedikleriyle ilgili ve nasıl bir yaşam sürmek istiyorlar, onunla ilgili bir kurgu hazırladık. Bu kurguda tabii ki de bazı belediyenin vermiş olduğu veriler var bize ve biz o verilerin dışına çıkamıyoruz. Bunlar nedir? Kaç kat olacağı, metrekareler nasıl olacak? Bunlarla ilgili sınırlamalar oluyor. Ve biz bunların üzerinden ailenin istediğine göre nasıl bir yaşam sunabiliriz onu birleştirdik ve bence çok da güzel bir yer çıktı. Üç kişilik bir aile, bir kızları var. Kendileri karı koca olarak. Çok fazla böyle oda oda olsun değil, kullanışlı, daha az odalarla daha kullanışlı bir ev yapmak istedik. Ee, burada nasıl oldu? Üst katta ben hep bunu ayırırım zaten. Mahremiyet alanı olarak ayırdık üst katı. İşte Fehmi ile Tuğçe'nin yatak odası, kendine ait bir giyinme odaları ve e, banyoları mevcut. Aynı zamanda karşı tarafında da Öykü'nün odası ve kendine ait bir banyosu mevcut. Her zaman yaptığım şey çamaşır odasını aşağı kata asla indirmek istemem. Çünkü giyinme, soyunma ve yıkanma kısımları hep yukarıda olduğu için orta kısımlarında bir tane çamaşır odası yerleştirdik. Hem ütülerini yapabildikleri hem de çamaşırlarını koydukları, çarşafını koydukları güzel bir küçük de olsa bir oda çıkarttık orada. O alt kat giriş katı ise hem açık plan hem de aslında birbirinden ayırıcı bir plan. Mutfak ve salonu buraya koyduk. En alt kat ise tamamen işte havuza bakan, hem çalışma odasının olduğu hem de misafirlerin de kalabileceği ve kendine ait bir banyosunun olduğu yatak odasını oluşturduk.
Evet, evin giriş kısmındayız. Ee, sağ tarafımızda boydan boya, yani tavandan tabana bir vestiyer alanımızı oluşturduk. Burada işte ayakkabılıklarımızı ve e, montlarımızı koyabileceğimiz güzel bir saklama alanı koyduk. Ee, sol kısmımızda ise misafirlerin geldiğinde kullanabilecekleri bir W C'miz mevcut. Ee, W C'miz burada güzel bir ebatta, büyüklükte. Ee, aynı zamanda da e, bir W C'de tuvalette kullanırken bu benim çok hoşuma gidiyor. Onu tasarlarken hep bunu düşündüm. Bir dergilik alanı oluşturmak istedim. E, dergilik alanımıza koyduk. Daha sonrasında evimiz e, giriş kısmını ben hep orta yerden vermeyi çok severim. Girişin karşısında güzel bir merdiven görseli beni çok mutlu ediyor. Çoğu villa projemde de bunu uygulamaya çalışmışımdır. E, e, gene belediyenin izin verdiği, imarın izin verdiği şekilde şartlarda bunları uygulamaya çok çalışıyorum. E, sol kısmında tamamen e, adalı bir mutfak oluşturduk. Mutfağımızda e, bu kısmı hem kahve bölümü hem buzdolabımızın olduğu hem de kilerin alanının olduğu bir alan oluşturduk. Diğer kısım ise kirli alan tabirinde bulunduğumuz işte yıkama bölümü ve pişirme bölümünün olduğu kısım oluyor. E, bu kirli alan kısmı e, salondan çok gözükmüyor. Ama şu buzdolabı ve e, sirkülasyon alanı tamamen salonla birlikte bir bütün halinde oluşturmuş olduk. Burada üç kişilik bir aile olduğu için e, çoğu zaman yemeklerini bu kısımda yiyorlar. Hani hızlı yemek yeme tabirinde bulunuyoruz, yani kahvaltı yapma veya hani aperatif yemekleri bu şekilde burada yiyorlar. Diğer kısımda misafirler geldiğinde evet daha uzun bir yemeklerde de salon zaten çok yakın olduğu için direkt salondaki yemek masasında yemeğini yiyorlar. Şimdi yavaştan hem beni izlerken de e, yapmak istediğim tüm e, algıyı da size burada göstermiş oluyorum. E, açık bir plan oldu aslında. Mutfakla salon arasında hiçbir şekilde kapı yok, koridorda kapı yok. Ama gene de birbirinden ayrı unsurlar bunlar. Bu kısım salon kısmımız. Burasını ben şey diyorum, kış katı. Çünkü alt katı da gezeceğiz birazdan. Orası da yaz katı. Kışın burada e, şu gördüğünüz gibi e, şöminemiz mevcut. İşte köşe koltuk zaten benim en çok sevdiğim vazgeçilmezim. Bu arada e, söylemeden geçemeyeceğim. Evdeki görmüş olduğunuz tüm tablolar bence herkesin çok dikkatini çekmiştir. Hepsi birbirinden güzel. Tuğçe'nin babasına ait, Yalçın amca'ya ait tablolar. E, tablolardan ziyade evdeki sanatsal faaliyetler diyeyim, işte salondaki küpümüz olsun. O küplerin üstündeki boyamaların hepsi de gene Yalçın Gökkara'ya ait eserler oluyor. Kendisinin ellerine sağlık. Ben bayılıyorum. E, televizyonu burada tam orta odak noktasını oluşturmadık çünkü aile çok televizyon izleyen bir aile değil. Ondan dolayı bir e, kenarda bir televizyon alanı oluşturduk ama izlemek isteyen olduğunda da tabii o mekanizması var. O mekanizmayla her tarafa da dönebilen bir kısım. E, bu açık alanda da, bütün bir açık alanda da oturma bölümünü ve şömine alanını ayırıp yemek bölümünü gene ayırmak istedim aslında. Ve bu da çok güzel e, bir oluşum oldu. Hani ikisi de birbirinden ayrı olmuş oldu. E, burada aydınlatma unsurları, tavandaki detay çizgilerimizle birlikte tamamen tavanda da o ayrımı yakalayabiliyoruz. Bu arada gömlek değiştirebiliyorsunuz ki hava çok sıcak. Aşırı terledim. Ev yakın. Gömleği değiştirdim. Araya da böyle bir dipnot koyayım. Hani bir anda böyle gömlek nasıl değişiyor? O terde her şey olabiliyor. Evet, bu kısımda da tamamen E, balkon kısmımızı oluşturduk. Balkondan da şehir manzarası mevcut. Aynı zamanda bahçe alanını birazdan anlatacağım size. E, bunların hepsini çünkü kurgulu. Mutfaktan arka bahçeye çıkış var. Orada işte öğleden sonra çok güzel bir gölge oluyor. Akşamüstü yemekleri orada yeniyor. E, yemek masasının olduğu yerde de tekrar burada bir bahçe çıkış alanımız var. Balkon tabiri de diyebiliriz istersek buraya. Burada da tekrardan bir yemek masamız mevcut. Burada da akşam yemekleri, sabah kahvaltısının yapıldığı bir alan olmuş oluyor. Yani tamamen e, peyzajıyla birlikte evi bir bütün halinde kullanmış oluyoruz. Şimdi ilk başta üst kat e, yatma katını, mahremiyet bölümüne geçelim. Daha sonrasında da en zevkli kısmı olan yaz kısmı aşağı ineceğiz. Üst katımızdayız. Üst katımızda dediğim gibi mahremiyet alanı tamamen. Ee, sağ kısımda ebeveyn yatak odasının olduğu kısım, sol kısımda ise işte çocuk odasının olduğu bölüm var. Arkamda kapalı olan kısım ise ikisinin orta noktası çamaşır odası. Gerçekten de hayat kurtarıyor, onu söyleyeyim. Şimdi Öykü'nün odasını gezelim. Öykü'nün odasını tasarlarken bunda da hani hakikaten e, tüm olguları düşündük. Öykü sekiz yaşındaydı. Şu anda on yaşında artık. Biz bu projeyi tasarlamaya başladığımızda inşaatın bitimiyle falan iki yıllık bir sürecimiz mevcut. Büyücü, büyü, daha da büyüyor, genç kız olacak. Ona göre bir oda dizaynı yapalım istedik. İşte bu kısım yatak bölümünün olduğu, karşısında da giyinme bölümünün olduğu bir alan oluşturduk. Bu kısımda ise çalışma odası olarak tasarladık. Ama yine burası da açık plan. Öykünün arkasında da kendine ait küçük bir balkonu mevcut. Aynı zamanda çalışma masasının arkasında da kendine ait ebeveyn banyosu mevcut. Bence bu da çok güzel gereksinimlerden birileri. Benim evim küçük. Ondan tek banyomuz mevcut ama eğer olabiliyorsa her odaya banyo koymak gerçekten de mahremiyet açısından da e, kullanılabilirlik açısından da çok güzel. Yani yapmanızı tavsiye ederim bu konuda. Şimdi ebeveyn odasına geçtiğimizde direkt karşılıklı zaten odalarımız. Ebeveyn odasında da tamamen e, burada açık plan değil. Yatak bölümünü, e, bu kısmı yatak bölümünü oluşturduk. Şehir manzarasına bakıyor. Aynı zamanda deniz görüyoruz burada. Üst kata çıktıkça deniz görme oranımız burada çok artıyor. Ee, burada, e, bu kısımda işte yatma bölümümüz, makyaj alanımızı oluşturduk. Yan tarafta ise direkt gittiğimizde giyme bölümü ve giyme bölümünden de direkt ebeveyn banyosuna geçiş sağlıyoruz. İşte burada çıkartıp direkt ebeveyn banyosuna, ebeveyn banyosuna çıkıp giyinip dışarı çıkabiliyoruz. Evet, şu anda en alt kattayız. Bodrum kat veya eksi birinci kat olarak geçiyor burası. Merdiveninden indiğimiz anda e, bizi burada e, gene benim tasarım olan bir niş, bir vitrin karşılıyor. E, burada şu anki durumuma göre sağ kısmında misafirlerin kalacağı yatak odası ve kendine ait bir banyo mevcut.
Bu yatak odası e, bodrum kat olduğu için e, gömülü kısımda kalıyor. Ben çok karanlıkta kaldım. Bir dakika Tolga'cığım, kusura bakma. Şimdi açtım. E, gömülü olduğu için zaten e, penceremiz hava almak için kurangulez dediğimiz bir e, tanımda olan yukarıdan bir penceremiz mevcut burada. Burada da böyle küçük gene bir bitki veya yeşillik olsun diye bunu koymuş olduk. Güzel de oldu zaten. E, yatağımız mevcut. Burada e, dolaplı, dolap sistemimiz var ama biz burada dolap yerin için yer ayırdım ama şu anda dolabımız yapılmadı. Şifonyer koyduk buraya. Bu kısımda da misafirlerin kendini kullanabileceği bir banyoları mevcut. Yani misafir geldiği anda e, yatma kısmında, mahremiyet kısmında tamamen evin sahiplerinden ayrılmış oluyor. Ben çok böyle ortalarda <laughs> dolandım. Ve asıl en güzel kısım arkadaşlar. Bakın oradan gelirken bile şu güzelliği görüyorsunuz. Evin en çok sevdiğim yeri bu kısım. Ve hep kendi evimde de olmasını istediğim kısım burası. Neden? Çünkü burada çalışma bölümü var. Evimin küçüklüğü benim çok hoşuma gidiyor. Kendi evimi çok seviyorum. Kendim hatta bir tane çalışma bankosu ayarlamıştım biliyorsunuz bir önceki kendi ev videomdan. Burada tamamen çalışma duvarı tasarladık. E, Tuğçe avukat. E, burada da kendi işlerini hallediyor. Dilekçeni buradan da yazıyor aynı zamanda. E, bu kısım tamamen Tuğçe'ye ait. Tamam, Fehmi'ye de ait kısımlar da var ama asıl direkt döndüreceğim sizi şu kısım direkt Fehmi abiye ait bir alan olmuş oluyor. Orada da kendi özel işte pick-up'ı, e, kendine ait böyle pro için yapmış olduğu pro saklama kaplarının biriktiriyor böyle ve alkollerini, içkilerini koydu. Fehmi'nin bölümü, Tuğçe'nin bölümü olarak ayırdık. Orta kısımda benim bölümüm. Çünkü e, komşuyuz, sürekli biz beraber takılıyoruz. Yani şuradan da e, oturup havuzu izlemek inanılmaz keyifli. Çınar'ı, Öykü'yü izlemek çok keyifli. Bu kısımda bu şekilde. Buradan direkt havuza atlıyoruz. Ve en sevdiğim yerdeyiz. Bakın bir anda içeriden dışarı çıkarken gömleği bile değiştirdim yani. Bu kadar da hızlıyımdır. Bu kısımda alt kat bahçemiz, havuz katı bahçemiz oluyor. Bu bahçe tamamen yaz bahçesi. Dediğim gibi yaz katı ve yaz bahçesi. İşte havuzumuz mevcut, güneşlenme terasımız, oturma bölümümüz, yukalarımız. Fehmi abi özellikle onlara dedi ki çok güzel çekimlerini yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda da olmazsa olmaz mini barımız burada mevcut. Bar kısmımızda da e, perdeleri çok sevdiğimi biliyorsunuz. Burada da arka kısımdaki depo alanı kapatmak için e, burada keten perde kullandım bu sefer. Tül perde değil, ketenden oluşturdum. Duvarla bölmek istemedim. Burada kapı görmek istemedim. Bu perde detayları nedense beni benden alıyor. Bu kısımda böyle mini bar alanımız. Böyle havuzdayken bir şeyler içmek istediğimizde burada oturup içiyoruz. İçiyoruz diyorum, gerçekten de biz havuza, en güzel havuz komşunun havuzu bu arada. Biz geliyoruz, havuzumuza giriyoruz ve evimize gidiyoruz. Fehmi de sonra temizliği veriyor sağ olsun. Burada da o şekilde oluşturuyoruz. Bu kısımdan da direkt üst bahçeye çıkış sağlayabiliyoruz. Dediğim gibi direkt evden geldiğimiz anda hiç eve bile, evin içine girmeden havuza girip geri dönüyoruz biz. Buradan da gelin yukarı kısmına bakalım.
Evet, üst katımıza çıktık. Biraz önce evin içinde anlatmış olduğum hani salondaki yemek masasından e, burada da bir yemek masası bölümü var demiştim ya. Buraya çıkış kısmımız. Bu mermer masa Tuğçe ile Fehmi kendileri yaptırttılar. Yani gerçekten bu direkt özel yapım bir masa. Kendileri bu şekilde bir masa yapmak istediler. Sandalyelerini sipariş ettik ama onlar maalesef ki gelmedi. Hakikaten bu kargo olayları bizi bayağı bir mağdur ediyor. Ama çekimleri de ertelememiz gerekiyor çünkü Tolga askere gidiyor. Onun için <laughs> askere gitmeden bu çekim yapmamız gerekiyordu bizim. Ee, bu kısım zaten bizim evden direkt geldiğimiz alan. Üst kısım otopark alanı ve bahçemiz hala daha devam ediyor. Ben bu zemini e, beton bırakmak istedim. E, çünkü seramik hem güneşi çok parlatıyor, aynı zamanda kir alanında da çok sıkıntı yaratıyor. Veya mermer de olabilir. Mermere dönelim diye bir düşünce de var aynı zamanda. Burada küçük yarıklarla böyle bahçe alanı, yeşil alanlar oluşturduk. Bitkiler o kadar güzel yeşeriyor ki yani biz bayağı bir kıskanıyoruz. E, yukalar falan burada çok güzel oluyor yani. Bu kısım ise direkt mutfakla ilişkili olan arkada oturma alanı, çay kahve alanı dediğimiz bir kısım. Burada da böyle mini bir mutfak tezgah yapmak istedim. Buraya şey koymadık e, bilerekle. Lavabo koymadık çünkü mutfağa zaten çok yakınız. Çok kirli, mangal kirleri olduğunda da bu kısımda küçük bir çeşmeyle hallediyoruz. Bu da Fehmi abinin kendine almış olduğu pizza yapma ocağı diyeyim ben. Fırını veyahut da. Burada da size güzel pizzalar yapacağız. Onu da söyleyeyim. Birkaç video sonra da böyle minik Fehmi abiyle yapmış olduğumuz yemekler de gelecek. Ee, evet arkadaşlar, burasını da anlattık. Hava çok sıcak. Aa, pardon, kapatmayacağım daha. Konuşma yapacağız ya. <laughs> Evet, evimizin turunu bitirdik. Ve komşularımla beraber çay kahve, zaten bunu her gün yapıyoruz. Bir de birkaç böyle fikirlerini almak istiyorum. Önce Öykü'yle başlayacağım. Çünkü Öykü benim için bu evi tasarlarken önemli nokta Öykü'ydü. Evin bence küçüğü her zaman ön planda olmalı. Çünkü evde o büyüyecek ve onun istediğine göre bir tasarım yapmaya çalıştık. Hani hem havuz katı olsun, hem onun odası olsun, genç kızın da rahatlıkla hareket edebileceği bir alan oluşturduk. Evet Öykü, bir senedir burada yaşıyorsunuz. Nasıl?
Bence gayet iyi oldu. Benim düşüncelerim olumlu. Yani
Mutlu musun? Kullanabiliyor musun evi rahat? Ergonomik mi? Hani istediğin mu, arkadaşların geldiğinde daha, daha rahat ediyor musun? Nasıldır?
gayet iyi aslında. Hiçbir sıkıntım yok.
Havuza zaten sürekli giriyoruz. Çınar bile burada havuza girip atlamayı öğrendi yani. Son iki haftadır havuzda artık atlıyoruz.
Aynen burada. Sonra da öğrendi. Yani benim öyle çok bir şeyim yok. Yani kötü bir düşüncem yok. Gayet güzel oldu bence.
Yani bayağı yaşarım ben.
Evet. Yaşar mısın? <laughs> Süper. Evet, senle de bir konuşalım. Fehmi abi de olsun çok istiyordum ama o yetişemedi maalesef.
Maalesef yetişemedi. Ee, eline sağlık, emeğine sağlık her şeyden önce Oğuzhan. Ee, gerçekten hep birlikte güzel, e, yaşanılabilir e, bir ev yaptık.
Evet. Aynen, kesinlikle.
Aynen.
Zaten bu arada çok özür dilerim, lafını kesmiş olayım hemen, unutmadan bunu da söyleyeyim. Evin tüm yapımını da Fehmi abi kendisi yapıyor zaten.
Evet.
Kendisi de inşaatla ilgilendiği için tüm inşa faaliyetleri de Fehmi abi yapmış oldu.
Evet.
Biz tasarladık, o yaptı.
Evet.
Senle de çok şey tasarladık.
Aynen öyle. Ee, A'dan Z'ye her şeyi baştan, e, kendi zevkinize, kendi isteğinize, kullanım kolaylığına, e, bir yandan da tabii görsel aşamalarını da katarak güzel, e, keyifli, son derece keyifli, ailecek, arkadaşlarımızla bol bol vakit <laughs> geçirdiğimiz, yaz kış oturduğumuz ve burası Güllük, Milas'a da uzak ama gerçekten, e, en doğru kararı verdiğimizi düşünüyorum buraya yerleştiğimizde.
Evet. Aynen. Bize komşu geldiniz. Bu da çok güzel. Hani ev alma komşu al derler ama denk gelmesi çok güzel oldu.
Evet, evet, bu kadar yakın olmak.
Direkt on metre yok herhalde. O çok güzel oldu bizim için.
Evet, evet. Senin, Fatma'nın varlığı, Çınar'ın varlığı her şeyden değerli gerçekten.
Kesinlikle.
Güzel.
Valla ben bu evi tasarlarken gerçekten de kendim nasıl bir evde yaşamak isterim mi düşünerek tasarladım. Hatta ikizinizi direkt hani ben mi kiralasam falan diye düşündüm. Ama düşünürken de yanda da kendi evin olunca yani diyorsun ki olmuyor, geçemiyorsun yani.
<laughs> Biraz.
E kendi evini de seviyoruz. Valla güle güle oturun.
Teşekkür ederiz.
Biz çok mutluyuz. <laughs>
Biz de öyle.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü Tüpçü Evi'nin gezisini de bitirdik. Ne yapıyoruz? Yorumlamayı unutmuyoruz. Olumlu olumsuz tüm yorumunuzu bekliyoruz. Hani evde şu olsaydı daha iyi olabilirdi. Veyahut da gerçekten bunu çok iyi yapmışsınız veya merak ettiğiniz hani ürünler olsun, sormak istediğiniz sorular olsun. Hepsini yorumlarda bekliyorum. Beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Siz de burada hoşça kalın diyebilirsiniz. <laughs>